Arkadaşlar merhabalar. Ben İbrahim Öztekin. Sizden ricamızdır. Kanalımıza abone olun, yorum yapın, beğeni atın. Videolarımızı paylaşın. Bu konuda sizden rica ediyorum arkadaşlar. Özellikle kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin. Sizden bu bir ricadır. Şimdi konuya geçiyorum. Konuda Nisa ve Ogeday evlendiklerini, yani kimi bizim YouTube arkadaşları böyle sırf takipçi kastırmak için böyle bahaneler ürettiler arkadaşlar. Sizce Ogeday Nisa ile evlenilecek bir adam mı? Hı? Şu Nisa'nın hareketine bak ve Ogeday'ın duruşuna bak. Ogeday ağır başlı, ağır takılan, delikanlı bir adam. Nisa ise ne olduğu belli olmayan, yani ne bir ağırlığı, ne bir düzgünlüğü, ne bir kibarlığı, yani ne bir mütevaziliği, ne adam akıllı yürümeyi bilen, konuşmayı bilen, ortamlara girmeyi bilmeyen, yani zerre kadar hani açıkçası ben olsam sivil hayatta Nisa'ya selam veren bir insan değilim. Selam vermem ben yani. Şu Nisa'nın fotoğraf çekme haline bakar mısınız? Ve Ogeday'ın duruş haline bakın. İkisini nasıl birbirine yakıştırırsınız? He? Ogeday'a yazık değil mi? Ogeday gibi delikanlı bir adama yakışır mı Nisa? He? Nisa onun gibi birini hak ediyor mu? Nisa'nın kişiliği, dış görünüşü, yani bu kız Ogeday'a göre değil. Bahaneler uydurmayın. Zaten Nisa yanındaki erkekle fotoğraf falan çekip herhalde evlenmiş mi, nişanlanmış mı? O da kendin gibi birini bulmuş. Bakın, kendisi gibi biri. Bu fotoğrafları 3 gün önce paylaşmış. Görüyorsunuz değil mi? Aynen ikisi birbirine benzer. Tencere yuvarlanmış. Kapağını bulmuş. Yo, öyle mi diyorlar? Evet. İkisi aynı. Şu tiplere bakar mısınız? Böyle bir fotoğraf çekme şekli mi var? Hiç mi ağırlığınız yok? Şu tipe bakar mısınız ya? Bunların ikisinin normal hali yok. Bu ne ya? Şakire gibi.
Rezalet. Şuna baksana. Şey, nişanlısı mı eşi mi artık orada esrar mı saracak? Ne yapacak? Tütün almış. Elinde yaprak. Artık tütün mü saracak? Esrar mı saracak? Saracak bilmiyorum artık yani. Ben bilmiyorum. Bakın yani o kişiyle nişanlanmış Nisa. Gidip de Nisa'yı şeyin Ogeday'ın üstüne atıyorlar. Ayıptır, ayıp. Ayıp. Ogeday'a hakaret etmeyin arkadaşlar. Herkes kendi dengine göre çalar. Davul bile dengi dengineyken Nisa nasıl olur da Ogeday'a aynı denkleşir? Arkadaşlar sizden ricamızdır. Yapmayın öyle şeyler. Sakın inanmayın arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Yalandır. Sahtedir. Sahteciliktir. Ogeday Nisa ile zerre kadar bir işi olmaz, olamaz. İmkansız zaten. İmkansızı bir araya getirebilir misin? Biraz zor. Yani. Ogeday ona kalan bir insan değil. Arkadaşlar sizden ricamızdır tekrardan kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayın. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.